Parmak izlerimiz, bizler anne karnında 4 aylıkken gelişip oluşmaya başlar. Bu çizgilerin oluşumunu DNA'mız yönlendiriyor. En şaşırtıcı olanı bu çizgilerin deseni anne babamızla veya dünyada başka bir insanla örtüşmüyor. Her birimizin parmak izlerini oluşturan, sonsuz bilgi ve güç sahibi olan Allah, dünyada var olan tüm parmak izlerini biliyor. En mucize olanı ise bu izler, yanma veya yaralanma sonucu silinse veya kesilse, aynı şekilde hiçbir fark olmadan yeniden oluşurlar. Bu durum, Allah'ın şanı uluhiyetine yakışır bir şekilde, kainatı ve içindekileri her an yönettiğinin delilidir.